Arkadaşlar selamünaleyküm. Cebel köyündeki tanıtımımıza devam ediyoruz. Burası şu derenin üstünden gelmiştik bakın. Bir önceki videomuzda. Oradan yukarıdan bu böyle geliyor, devam ediyor. Bakın. Oradaki kesim devam ediyor dere içerisinde, dere kenarında, tarlanın içerisinde. Bakın traktör orada görüyorsunuz. Ortasında. Buradan devam ediyor. Bunlar hep armut ağaçlarımız. Dedem zamanında dikmiş. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu yol buradan böyle geliyor. Görüyorsunuz. Dere içerisinde dere kenarı temizliğimiz devam ediyor. Orada çünkü fındık ağaçlarımız var bizim bak karşı tarafta. Derenin öbür tarafında fındık ağaçlarımız var. Artık içerisindeki ağaçlar baya baya rahatsız etmeye başlamış. Evet. Arkadaşlar burada iki yüz ellişer metre konteyner yeriniz olmuş olacak. yirmi beş metresine, elli metresine konteyner koyduğunuz zaman geri kalanı size bahçe olarak kalıyor. İşte araba park yeriniz, bir sıra domates, bir sıra salatalık, bir sıra biber, bir sıra marul, bir sıra yeşil soğan. Böyle bunları da dikebileceğiniz bir hobi bahçesi tarzında yeriniz kalmış oluyor. Eğer ki düşünürseniz, bakın bu yolumuz böyle devam ediyor. Bu yol devam ediyor. Ee, Cebel'in Osmaniye tarafından girişine kadar gidiyor. Buradan devam ediyor. Gidiyor. Evet. Görüyorsunuz.